Selamünaleyküm. EcinTv YouTube dinleyicileri. Bendeki makina indesit DFG 051. Bu annemin makinası. Bu makina su almıyordu. Hiçbir şekilde çalışmıyordu. Hangi programı alırsam alayım, startı verdikten sonra 1 ve 2. led yanıp yanıp sönüyordu. Ondan sonra ben bu EcinTV'nin birkaç videosunu izledim ve hızlı bir şekilde Mesut abiye ulaştım. Sağ olsun o benden daha hızlı bir şekilde videoma cevap verdi. Makinenin öncelikle on-off tuşundan şüphelenmiştik. On-off tuşunu ben bu sacı sökerek ve bu arada bu kırık elimle tek başıma tek bir tornavidayla yaptım. Bu on-off tuşunda herhangi bir şekilde şüphelenerek içerisinde bir oksitlenme var mı vesaire gibisinden sökerek işte bu kartların tuşlarının acaba çalışmadığını, çünkü daha önce kullanmadım ben bu makineyi, bilmiyordum nasıl çalıştığını. O yüzden şu arka panelle ilgili soruları bir sorun olabileceğini düşünerek bunu öncelikle kendim bir test ettim. Daha sonra orada problemi göremeyince Mesut abiye ulaştım. Mesut abi de sağ olsun bu arızanın, yani iki ledin yanıp sönmesiyle ilgili başlatın ledinin sönmesi ve buranın yanıp sönmesi, 1 ve 2. ışığın yanıp yanıp sönmesinden dolayı bana şöyle bir yol izlememi söyledi. Tahliye pompasında bir şey olabileceğini, tahliye pompasının çalışmadığını ve anakartın arızalı olduğunu söyledi. Ben de Tabii annemden yardım alarak bu makineyi ters yatırdım. Arka tarafındaki tahliye pompasını. Şu an makine çalışıyor bu arada. O yüzden bazı yerleri gösteremiyorum. İç kısımdaki temizlik vesaire bunları da yaparaktan Mesut abi sayesinde bu makineyi çalıştırdık. Bugün ikinci çalışması. İkinci çalışmasında gayet şu an sorunsuz. İnşallah yaptığımızı umuyorum. Tahliye pompasının içerisinden yaklaşık bir 50 kuruş büyüklüğünde siyah bir conta çıktı. Dedik ki ustanın iyisi parça artırır. Bir de küçük yay çıktı. Bu yay da galiba bizim düşündüğümüz çaydanlıklardaki süzgecin ince bir teli. O teldi. Ona benzettik. Bunlar tahliye pompasına düştüğü için çalıştırmadığını düşündük ve sonra topladığımızda çalıştırdık. Mesut abi teşekkür ederim. Arızalının videosu sende mevcut. Dilersen bunları ekleyip birleştirip tekrardan videona ekleyebilirsin. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Senin sayende vallahi şu kırık kolumla bile ve tek bir yıldız tornavidayla ben bu işi başardım. Ama tamamen senin sayende oldu. Allah razı olsun. Allah'a emanet ol.